Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Süper Lig'de Galatasaray'ı konuk edecekleri mücadele öncesinde açıklamalar yaptı. Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında Kasımpaşa'yı ağırlayan Galatasaray'da Teknik Direktör Okan Buruk, mücadele öncesinde açıklamalar yaptı. Araya moralli girmek istiyoruz, araya iyi girmek istediklerini söyleyen Buruk, bir araya gidiyoruz, aradan sonra Süper Kupa yarı finaliyle başlıyoruz beşinde. Buralara moralli girmek adına kazanmak için her şeyi yapacağız. Taraftarımız bizimle birlikte, biz de onlarla beraber kazanmak isteyeceğiz. Rakibimizin iki maçtaki sonuçlara bakınca gol yemediler. Rakibimizin savunmasına bakınca biz de kaliteli işler yapmalıyız, diye konuştu. Süper Kupa'ya yetişir, sakat oyuncular hakkında bilgi veren Buruk, Uğurcan'ın Süper Kupa'ya yetişeceğini düşünüyoruz. Bu hafta riske etmek istemedik, ayağında ağrısı var, tatilden sonra antrenmanlara başlayacağını düşünüyoruz. Berkan'ın uzun sürecek sakatlığı vardı, antrenmanda nüksetti. Singo saha çalışmalarına başladı, onun durumunu takip edeceğiz. Acele etmek istemiyoruz. Singo'da bir kere acele ettik, mecbur kaldık, üç maçta yeniden sakatlandı, dedi.